Bir yangın ihbarına gitti ekipler. Evin içinde bir de ceset vardı fakat yangının iki ayrı odada çıkarıldığı fark edilince devreye cinayet büro girdi. Polisler öldürüldüğünü belirledikleri adamın katil zanlısı arkadaşını pavyonda eğlenirken buldu. İlk sözü yakalanacağımı biliyordum, son gecemi iyi geçirmek için buraya geldim oldu.
Yakın arkadaşını çekiçle öldürdü. Cinayeti örtmek için evini yaktı. Soğukkanlı katil yakayı gece kulübünde ele verdi.
Biraz korku şu an hala hissediyoruz.
Olay Ankara'nın Çankaya ilçesinde yaşandı. Yangın ihbarıyla Yaşamkent mahallesindeki eve itfaiye ekipleri gitti. Ekipler evde bir kişinin öldüğünü ve yangının evin iki ayrı odasında kasıtlı çıkarıldığını tespit etti. Bunun üzerine devreye cinayet büro ekipleri girdi.
Arkadaşını çekiçle öldüren 62 yaşındaki adam olayın ardından evi yakmaya çalıştı. Bundaki amacı ise cinayete yangın süsü vermekti ama planı tutmadı.
Güvenlik kameralarında evden son olarak 62 yaşındaki katil zanlısının çıktığı tespit edildi. Soğukkanlı katil kimliğinin tespit edilme ihtimalini düşünerek polisi yanıltmak için otogara gitti. Bir süre burada seyahat edecek yolcu görüntüsü verdi.
Sabaha karşı 5'te yakıp çıkmış, bir taksiye binip yapan şahıs kamerada yakalanmış çıkıyor. Ama gece öldürmüş, daha sonra evi yakmış.
Katil zanlısını yakalamak için düğmeye basıldığında belirlenen adres herkesi şaşırttı.
Adamın son durağı Çankaya ilçesindeki bu eğlence mekanıydı. Mekanda eğlenirken polis ekiplerinin takibi neticesinde yakalandı. Yakalandığında ise polislere elbette yakalanacağımı biliyordum. Son gecemi güzel geçirmek istedim dedi.
Eğlence mekanında yakalanan katil zanlısının arkadaşının yeni emekli olduğu ve emekli ikramiyesini almak istediği iddia edildi. Arkadaşı reddedince başına çekiçle vurup öldürdüğü ileri sürüldü.
Tek yaşadığını biliyorum. Emekli ikramiyesi için en yakın arkadaşının önce öldürüp daha sonra da evi yaktığını duydum. Yatak odasında yatağın çok az bir kısmı yanıktı. Oturma odasında da perdeler ve koltuk yanmıştı.
Eğlenirken yakalanan 62 yaşındaki katil zanlısı emniyetteki işlemlerinin ardından kasten adam öldürme suçundan adliyeye sevk edildi.